Kamera kameraya çıkıyorlar. Ya Karagöz'üm yapmayın, çekmeyin.
Evet, tabii ilkini düzenlediğimizde de yine aynı coşku vardı. İkincisinde de yine aynı coşkuyla e, Sorgun'daki özellikle çocuklarımız, gençlerimiz ve kitap severlerimiz kitap fuarını e, büyük bir şeyle bekliyorlardı, heyecanla bekliyorlardı. Bugün ikincisini yapıyoruz. Mutluyuz. Kalabalık da iyi, katılım da çok güzel. İnşallah Sorgun'umuzdaki çocuklarımızın, gençlerimizin ve kitap severlerin daha fazla okuyabilmesine bir damla su taşımış olmuş oluruz böylelikle. Mutluyuz.
Sadece bakımdan neler söylersiniz?
Evet. Ee, Sorgun Belediyesi olarak sadece şehirleşmeyle ilgili yatırımların yanı sıra aynı zamanda toplumun imarıyla ilgili de bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Yani sadece şehirleri imar etmek yetmiyor, aynı zamanda toplumu da imar etmek gerekiyor. İşte kitap fuarı da bu imar için önemli unsurlardan bir tanesi, sosyal faaliyetler de öyle, spor da öyle. Bunların tamamını kucaklayan, tamamını bütünleyen, bütünleştiren ve toplumun imarında da fayda sağlayacak bu etkinlikleri yapmakla e, bizim görevimiz olduğunu düşünüp ve yapıyoruz. İnşallah bundan sonraki süreçte de aynı hızla devam ederiz.
Fuarda ne gibi etkinlikler olacak başkanım? Kaç gün sürecek?
E, on gün sürecek. Yaklaşık on beşe yakın yazarımız var. Çok ünlü isimler de var kitap fuarımızda. Hem söyleşi olacak hem imza törenleri olacak. E, Yozgat ve e, çevresindeki illerden de katılım sağlanacağı noktasında e, umutluyum. Oradan da mutlaka katılım sağlayacaktır. Kayseri'den, Nevşehir'den, Tokat'tan, o taraftan da yine aynı şekilde kitap fuarımızı ziyaret etmeye gelen ziyaretçilerimiz olacaktır diye düşünüyorum.
Teşekkürler.
Yozgat Boğazlıyan'da ilkokul öğretmeniyim. dördüncü sınıf. Çocuklarımı e, sorgun fuarına getirmek istedik. E, çocukları buraya getirdik. E, kitap fuarları çocuklarımız için çok iyi. Şimdi çocuklarımıza biz sürekli kitap okutmayı, alıştırmayı istiyoruz. Ama çocuklara kitaba dokunduramıyoruz. Bu fuarda şimdi çocuklarımız tek tek kendisi gezip kitapları tek tek dokunuyorlar ve tek tek seçiyorlar. Bu da çocuklarımızı ne yapacak? Hepsi e, kitaba çok iyi alışacaklar ve kitabı çok sevecekler. Bunlar için çok aç, bu açıdan çok iyi. Çocuklarımız tek tek kitaba dokunup seçecek ve kendi seçtiği kitabı severek okuyacak. Devamı gelirse de her sene gelmeyi düşünüyoruz.
Ben e, Kırşehir'de yaşıyorum. E, Sorgun'daki bu güzellik etkinlik için e, Kırşehir'den geldik çocuklarımla beraber. E, bu şekilde öğretmenim. E, açıkçası son derece e, kalabalık ve ilgili buldum. E, sanırım burada yaşayan vatandaşlarımızın da e, tıpkı bizler gibi böyle bir etkinliğe ihtiyacı varmış e, diye düşünüyorum. E, vesile olanlara, belediye başkanımıza e, ve diğer tüm yetkililere teşekkürler, e, teşekkürlerimi iletiyorum.
Sağ olun.
Yükselen. Kırşehir'den geldik bu güzel kitap fuarı için.
Ee, ne yapıyorsunuz burada? Fuarı beğendiniz mi?
Çok beğendik.
Güzel mi?
Aradığınız kitapları bulabildin mi?
Her türlü kitap var. Ya bilgili olanlardan, maceracı olanlar hepsi çok güzel kitap. Fuarı da çok güzel. Her bulduğum fırsatta kitap okumaya çalışıyorum.
Teşekkür beğendiniz mi?
Kitap almak için geldik. Çok beğendik. Herkese teşekkür ederim.
Biliyor musun burada?
Buldum. Şu an zaten binlerce kitap var. Hepsi de çok güzel. Aralarından üç tane bir kitap aldım. Birini anneme, iki tanesini de kendime aldım.
Okumayı seviyor musun, kitap okumayı?
Seviyorum.